Merhaba arkadaşlar, ben Melih Kutay. Bugün sizlere internet üzerinden ücretsiz bir şekilde nasıl kendi web sitenizi oluşturacağınızı göstereceğim. Arkadaşlar, biliyorsunuz ki benim Melih Kutay Kaya adında bir web sitem var. Şöyle. Gördüğünüz gibi böyle bir web sitem var arkadaşlar benim. Ve çeşitli reklamlar var buralarda. Evet. Şimdi arkadaşlar, buna benzer kendi web sitenizi nasıl oluşturacağınızı göstermeyi öğreteceğim size. Daha öncelerden buna benzer videolar çekmiştim ancak daha kötü web site oluşturuyordunuz onunla. Bununla tamamen çok güzel, çok profesyonel web site tasarımları ve web site yapabileceksiniz. Evet arkadaşlar, öncelikle dot.tk adında bir siteye girmemiz gerekiyor. Bu siteden arkadaşlar alan adı alacağız. Alan adı dediğimiz şey nedir? Arkadaşlar, alan adı web sitemize giriş yapmak için kullandığımız URL'ye denir. URL nedir derseniz mesela www.google.com.tr bir domaindir. Bu domain burası www kısmıdır. Burası arkadaşlar sitenin adı olduğu, sitenin domain yani alanın adı. Ad buraya yazılır. Ardından bir nokta konur ve oraya alan adı yazılır. Buraya da bağlanmak için .com, .com.tr gibi şeyler yazılır. Girdik gördüğünüz üzere. Buradan arkadaşlar sağ üstten Register New Domain diyorum. Evet. Buradan bir domain aratacağım. Ben MKK yapalım. Check Availability diyoruz. Burada gördüğünüz üzere bir şekilde yok. Ve ben değiştiriyorum mesela. Başka bir şey yazıyorum. Alan adı olarak. Şimdi arkadaşlar ne yazabilirim? Düşünelim. Ben daha önce bir video çekmiştim. Alan adını silmeyi unuttum. O yüzden Melih Kutay. Evet, melihkutay.tk gördüğünüz üzere. Arkadaşlar buradan alan adımızı yani şurayı son Melih Kutay yazdıktan sonra ne yazıp da giriş yapalım diye soruyor. TK, ML, GA, CF, GQ diye bize seçenekler veriyor. Bunun dahası aşağıda ama göstermiyor şu an. Biz TK'ya tıklıyoruz ve bunu Checking Selected diyor. Checkout diyerek bu alan adını satın alıyoruz. Ve buradan kaç aylık ya da kaç yıllık olacağını seçiyoruz. Biz 12 ay seçeceğiz. 12 ay sonunda tekrar domaini silip yeniden yaptığımızda bedava olarak alan adını yenilemiş olacağız.
Normalde bu alan adları pahalı çünkü. Yani ucuz yerler de var ama genellikle pahalı oluyor. Arkadaşlar, aşağı I have read and agreed to the terms and conditions diyor. Ya bunları kabul ettik falan diyorsunuz. Complete order diyerek işlemimize devam ediyoruz. Please wait diyor. Bekliyoruz. Click here to go your clients area diyor. Burada order confirmation, ya pardon. Evet, çok değişik şeylere bastık. Order confirmation diyor. Yani diyor ki bize alındınız, alınmıştır. Buraya basarak ana sayfaya dönün diyor. Döndük. Burada arkadaşlar şimdi ilk işimiz bitti. Şimdi ben burada melihkaya.tk diye girdiğim zaman hiçbir şey çıkmayacak. Neden biliyor musunuz arkadaşlar? Çünkü şu an web sitenin daha adını yaptık. Çünkü web sitenin şu an bir vücudu yok. Sadece adı var. Bu web sitenin vücudunu yapmak için ikinci videomuzu izleyebilirsiniz. İkinci videomuz da çok yakında kanalımızda olacak. Evet arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Bana destek olmak istiyorsanız kanalıma abone olup videoyu paylaşabilirsiniz. Ve hoşça kalın. Kendinize çok çok iyi bakın.